Selam, ne yapıyorsunuz? İyi. Tarih 3 Haziran Salı. Yaklaşık 7.30 saat 10'da daha devam edeceğim çünkü yarın deneme var diye 8'de kalkacağım. 8'de kalkacağım için de işte 2.30-3'e kadar devam ederim büyük ihtimal. Yani bu saatten sonra böyle artık her şey mübah. Artık savaş. Her şey mübah artık. Opet ya, Opet modundayım şu an. Yani aylar önce yaptığım bir Opet listesi vardı. Bilen bilir. Bir kişi bilir büyük ihtimal sadece bu videoyu izleyenler arasında. Aylar sonra onu açtım. Abi Opet ya valla. Neyse, ne yaptık bugün? En son şunu çözüyordum denemede ama AYT mat denemelerini akşama bırakmamak lazım. Çünkü sabahtan şuna girdim. Yani problemleri falan uğraştırıcı bende de. Uğraştırıcıydı. Daha garip olan şöyle bir şey verdiler. İşte cevap anahtarı burada, böyle çözümler falan burada, böyle enteresan bir şey yani. İlginç. İlk defa gördüm. Neyse şöyle koyayım. Bunu çözüyordum. En sona bıraktım. Normalde iki tane çözüyorum. Sona bıraktığım için olmadı. Evde çözerim diyordum da yok, kafam kaldırmaz. Bunu da adam akıllı çözmedim. Yani şurada falan, şurayı çözerken kütüphanede normal çözüyorum. Burnumdan çap diye kanadı burnum. Tabi buraya şap diye buraya düşmedi de yani burada leke var sadece. Neden bilmiyorum da şu hava değişimleri yüzünden büyük ihtimal işte lavaboya gittim falan. Oturduğumda da otobüse 15-20 dakika vardı. Dedim ya son 10 soruya da evde uğraşırım. Öyle son 10 soruyu çözmedim. İlk 30 soruyu kontrol ettim de iyi gelmedi ya. 2 yanlış, 4 de boş geldi. Ama yani şunun yüzünden yarım bıraktığım için geri dönmedim hiç. Belki yaparım tekrardan. Öyle yani 2 yanlış 4 boş muydu? Ne dedim ben ya? Kafa kalmadı ki. Neyse, ona bakacağım şimdi. Önce o boşlara, sonra geometrisine bakacağım. Başım ağrıyor çok fena ya. Sonra şundan yaptım biraz. Buraları yaptım. Bir de buraları, mesela buraları yaptım. Yani bunları yaptım. Sonra bir de ben bunları zaten eskiden çözdüğüm kısımlar vardı. Onları tekrardan çözüyorum. Öyle yani onları çözdüm. Buna 2-3 gündür gereken önemi vermiyorum. Buna önem vermek lazım. Bundan bir tane, hatta ne bir tanesi, yarım tane çözdüm abi. Şunu da çözememişim zaten. Çok iyi.
Bilmiyorum ya, saçma gündü. Sonra bunu aldım bugün. Abi bu saatten sonra deneme alınır mı? Bu saatten sonra deneme alınır mı dedim. Saate baktım abi. Kafa kalmadı ki yani. Yok yok, kafa mı kaldı abi? Kafa yok ki. Neyse. <laughs> Şaka gibi. Ya günde 2-3 tane işte, bitmese de olur. Çok da umurumda. Bu ne lan? Tamam. Bunu çözeyim. Bitmesi bitmemesi gram sikimde değil, affedersiniz de. Şu an tekrarlar çok daha önemli biyolojide benim için. Bu da eski bilgileri unutmayayım diye işte günde 2-3 tane çözmelik. İşte çerezden bir şey. Sonra iki tane bundan çözdük. Nerede? Ya bilmiyorum yani. Böyle geliyor. Kimyaya şaşırt bir kere ya kimya. Bir kere şaşırt ya. Bir kere şaşırt abi. Kimya. Fiziğe bakalım. Bundan iki tane çözecektim. Vallahi çok sıkıldım, bir tane çözdüm ya. Bu fena değildi. Fena değil. Benim modern fiziği acilen tekrar etmem lazım. Modern fiziğe dair hiçbir şey hatırlamıyorum. Her denemede yani bir iki tane gidiyor. Zaten iki tane falan geliyor da. Ya şimdi 11.30, bir yarım saat dinleneyim. Kahve içmeyeyim bence. Kahve içmeyeyim. Su içeyim. Su iyidir. Öyle biraz dinleneyim. Sonra bir tane fen denemesi çözerim genel. Onun analizini yaparım. Fen tekrarlarını yaparım. Ha bir de matematiğe uğraşacaktım. Öyle. Artık varımızla yoğumuzla basmaya devam. Savaştayız artık çünkü ya. Her şey mübah. Bu kadar da görüşürüz. Siz de çalışın. Kolay gelsin. Öptüm, bay koydum say.